Tabii bu sene biraz tatil araya girdi. Ee, daha yavaşlandı biraz. Normaldir. Hayvan yarı yarıya satılmış geçen sene e, şeye göre. Bu sene yine büyük başlar yirmi altı seksene kadar büyük baş gidiyor. Ufak başta bir buçuk tut üç milyara kadar gidiyor. Satışlar normaldir. İnşallah milletin malı tükenir, kimseye de mal kalmaz. Herkes sevinerek evine döner. Diğer pazarlara göre bura yine iyi. Ee, büyükbaş hemen hemen neredeyse birkaç çadır kalmış. Geri kalan bitmek üzere. İyidir vatandaş, iyidir. Fena değil ya. Herkes memnundur. Alan da memnun, satan da memnun. İyi gidecek inşallah. Belediye tarafından da bizim şikayetimiz yok. Olsa biz başkan Allah için e, şey yapmıyor. Yani halka herhangi bir kimseye şimdiye kadar e, geri çevirmemiş. Yani suyu olsun, elektriği olsun, hizmeti olsun yapılıyor.